Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Üniversitelerde uzaktan eğitim bahar yarı yılı için başladı ancak tepkiler devam ediyor. YÖK'ten, üniversitelerden, Gençlik Spor Bakanlığı'ndan açıklamalar geliyor. Hatta Türkiye Barolar Birliği tarafından uzaktan eğitim yargıya bile taşındı. Şimdi hepsini bir özetleyelim arkadaşlar. Neler oluyor? Öncelikle K Y K yurtlarının şu anda beşte birinin depremzedelerle dolu olduğunu bugün Gençlik Spor Bakanı açıkladı. Aslında uzaktan eğitimin gerekçesi de K Y K yurtlarının depremzedelere açılmasıydı. Yurtlardaki depremzede oranı şu anda yüzde yirmi bile değil. Gençlik Spor Bakanı bugün yüz altmış bin kapasite depremzedeler tarafından şu anda kullanılıyor şeklinde bir açıklama yaptı. Tüm imkanlarımızı okuluyla, sosyal donatılarıyla depremzedelere tahsis ettik dedi. Yurtların toplam kapasitesi sekiz yüz elli bin. Yine bunu bakan belirtiyor. Şu anda da yüz altmış bin kişi depremzede olarak yerleşmiş durumda. Yani bu da yaklaşık yüzde yirmi bile etmiyor aslına bakarsanız. Türkiye Barolar Birliği uzaktan eğitim kararını Danıştay'a taşıdı ve YÖK de hibrit bile istemiyor, tamamen uzaktan olsun şeklinde üniversitelere bu şekilde talimatlar veriyor. Türkiye Barolar Birliği YÖK'ün üniversitelerin bu uzaktan eğitim kararına karşı Danıştay'a yürütmenin durdurulması ve iptal istemiyle bir dava açtı. Burada Barolar Birliği YÖK'ün yetki aşımı yaptığını belirtiyor. Yani üniversitelerin vermesi gereken bir kararı YÖK veriyor şeklinde itiraz noktası. Bakalım göreceğiz. Bu arada Nisan'da tekrar değerlendirileceği söyleniyordu ama genel gidişata bakıldığında aslında dönem boyunca uzaktan eğitim olacak gibi görünüyor. Yeni gelişmeler, yeni açıklamalar mutlaka olacaktır. Takipteyim arkadaşlar. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.